Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ehlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ataullah el-İskenderi yüz elli beşinci hikmette şöyle söylüyor. Nefisler ağyarla perdelendiği gibi kalpler de nurla perdelenir. Ne öğrendik şimdi? Demek ki hem zulmani perdeler var hem de nurani perdeler var. Ağyar hakkın dışındaki her şeydir. Nefisler ağyarla perdelenir demek. Nefis ne demek? Kendimiz demek değil mi? Nefsimiz kendimiz. Nefsimiz kendimiz demek. Kendilikse nesnenin anlamsal zeminidir. Anlamsal zemini. Ne demek anlamsal zemini abi? Yani ben diyorum ki şu telefonun, telefonun mesela kendisini mi vereyim yoksa kabını mı vereyim? Ne diyoruz? Kendisini ver. Ona bir kendilik izafe ediyor muyuz? Anlamsal zeminde diyor. Mesela benim de mesela kendim diyorum. Şimdi elim ayağım eksildiği zaman kendim eksiliyor muyum? Öldüğüm zaman eksiliyor muyum? Eksilmiyorum. Bedeni bırakıyorum ama ben kendim alemi berzahtayım değil mi? E demek ki o zaman bu cismaniyetle ilgili bir durum değil bu kendilik. Değil mi? Heh. Ee, kendilik nesnenin anlamsal zeminidir. Bu nedenle bir anlayanın bulunduğu dünyada onun anladığı her şeyin kendiliği olur. Yani insan olmazsa, bir anlayan olmazsa hiçbir şeyin kendiliğinden bahsedemeyiz. Çünkü ağacın kendisi diyoruz değil mi? Kedinin kendisi mesela. Onu bir anlayan, bir idrak eden olmasa ne kediden bahsedebiliriz, ne kendiliğinden bahsedebiliriz. Dolayısıyla her şeyin kendiliği insanın onu anlamasıyla ilgili. Bir anlayanın bulunduğu dünyada onun anladığı her şeyin, yani insanın anladığı her şeyin kendiliği olur. Demek ki kendilik neyle ilgili? Anlamayla ilgili. Anlamsal zemin dediğimiz bu. Anlamakla ilgili olduğu için biz buna ne diyoruz? Anlamsal zemin. Nefis sözcüğünün olumsuz bir çağrışım yaptığı bir dünyada yaşıyoruz. Nefis denildiği zaman hemen aklımıza olumsuz bir şeyler geliyor. Niye böyle? Yani diye, diyelim ki bir belde düşünün ki orada taşlar hep silah olarak kullanılıyor.
Taş deyince aklınıza ne gelir? E gerçekte o bir silah mı? Demek ki kullanımından kaynaklanıyor. E nefsin de olumsuz bir çağrışım bize vermesi aslında nefisle ifade edilen bu dünyada, yani bizim kendiliklerimizin, insanların çoğunluğunun olumsuz şeylerle, kötü şeylerle meşgul olmasından dolayı böyle bir çağrışım oluyor. Normalde nasıl ki taş aslında bir silah değil. Taş farklı bir zemine sahipse, nefis de aslında kendilik demektir. Dolayısıyla biz ilk önce konuyu anlamak için onu bu çağrışımdan kurtarmamız lazım. Zihnimizi o anlamdan boşaltmamız lazım. Nefis sözcüğünün olumsuz bir çağrışım yapması terbiyesiz ve tezkiyesiz haliyle hem heva ve hevesin hem de bedenin beslediği şehvet ve hiddetin bizde baskın olmasından dolayıdır. Bu, bu yönlerimiz baskın olunca, nefis denilince, şu çoğunluğumuzun hali böyle ya, bizde olumsuz bir çağrışım yapıyor. Bu dört durumdan kaynaklanan arzu ve bağımlılık. Dört durum neydi? Biri heva, heva ile tezahür eden, hevesle tezahür eden değil mi? Bu neydi? Nefsin yönleri. Nefis heva ve hevesle kendini ifade ediyor. E, tabiat ise hiddet ve şehvetle. Şimdi heva ve heves deyince burada da yine bir tuzak var. Heva ve heves her zaman kötü değildir. Mesela adamda namaz hevesi var denildiği zaman bu heves kötü müdür? Kulluk hevesi kötü müdür? E demek ki heva da böyledir. Yani hevanın da meşru bir alanı var, meşru olmayan bir alanı var. Dolayısıyla o zaman bu konuyu doğru anlamak için ilk önce bu terimleri bu çağrışımlardan zihnimizde kurtararak anlamaya çalışmamız lazım. Bu dört durumdan kaynaklanan arzu ve bağımlılık alanlarına ne diyor? Ağyar. Yani hiddetle, şehvetle ilgili, ilgili olursa, heva ve hevesle olumsuz anlamda, kötü anlamda ilgili olursa buna ne diyoruz? Ağyar diyoruz. Evet. Ali İmran suresinde Cenab-ı Hak Züyyine linnâsi hubbu şehevat buyuruyor. Züyyine linnâsi hubbu şehevat. Yani insanlara şehvetlerin sevgisi süslü gösterildi, bezenildi. Hazreti Mevlana diyor ki, Ya Rabbi diyor, züyyine linnâsi, biz insanlar için zinetledik, süsledik diyor değil mi? Süslü gösterdik. Eğer diyor süslü gösteren sensen biz kendimizi kurtaramayız.
Çünkü bu Sedat'ın süslü göstermesi değil, Vedat'ın süslü göstermesi değil. Allah'ın süsle süslediğinden ancak kim kurtarır? Allah kurtarır. Ya Rabbi diyor, senin süslediğinden bizi ancak sen kurtarabilirsin. Züyyine linnâs hubbu şehvat, yani insanlara şehvetlerin sevgisi süslü gösterildi, bezenildi. Nelere karşı? Kadınlar, oğullar, yüklerle altın ve gümüş yığınları, salma atlar, ayetin devamında var bunlar değil mi hocam? Ekinler kabilinden her şeye karşı insanlarda biz bizde bir e, şehvet söz konusu ve bu da bize süslü gösteriliyor. E şimdi salma atların yerini ne aldı?
Arabalar.
Ha, lüks otomobiller aldı. Toplumsal statü, şan, şöhret, bunlar hevamızın diğer alanları. Ağyar bütün bunların hepsinin adı. Ağyar denildiği zaman bunları anlıyoruz. Meylettiği hayvani bedenin zamiri olunca ağyarla perdelenen bir nefis söz konusu. Demek ki insandaki o kendilik diyoruz ya, kendilik, bu bir aslında bir bilinç durumu. Madem ki anlamakla ilgili, kendilik neyle ilgili? Bilmekle, anlamakla ilgili bir, bir durum, bir bilinç durumu. Kendim dediğim zaman bir, bir kendime ait bir bilme durumundan söz ediyorum. Ve bu kendilik çoğunlukla insanların yüzde doksan dokuzunda neye meyletmiş olarak ortaya çıkıyor? Dünyaya, cismaniyete. Şimdi çoğunlukla bu kendilik dünyaya ya da cismaniyete meylederek tanındığı için nefis denince aklımıza bizim hemen olumsuz ve kötü bir şey geliyor. Değil mi? Ha, insanlardaki bu zafiyet olmasaydı o kendilik bizde böyle bir çağrışım yapmayacaktı. E mesela Cenab-ı Hak kendisi için de bu, bu sözü kullanıyor. Nefsim diyor. Ve Kur'an-ı Kerim'de daha önce sohbette geçmiştir. Mesela bizim ruh diye bildiğimiz Kur'an-ı Kerim'de hep Cebrail anlamında kullanılır.
Kudüs.
E bizim bildiğimiz ruh Kur'an'da neyle geçiyor? Nefis kelimesiyle geçiyor. Bak ruhu Kur'an-ı Kerim'in bir zemini var, bir anlam zemini var. O zeminden hareketle biz eğer bir adlandırma yapacaksak bizim bugün ruh diye bildiğimiz aslında nedir? Kur'an'da nefis sözcüğüyle ifade ediliyor. Mesela ey mutmainne olan nefis, Rabbin senden razı, sen de Rabbinden razı, değil mi? Evet, şimdi orada niye nefse hitap var? Çünkü müdrike, yani idrak dediğimiz durum onunla ilgili.
Ama şu anda terimleşen önümüzde bir atlas var. Bir gelenekten gelen bir e, kümelenme var. E, orada ruh denilince başka bir şey anlıyoruz. Nefis denilince başka bir şey anlıyoruz. Demek ki biraz o geleneğin zihnimize yüklediği bir anlam var. O biraz ondan da kurtulmamız lazım ki bu meseleyi temellendirebilelim.
Hocam küllü nefsin zâikatül mevt ayeti var ya.
Evet.
Her nefis ölümü tadacaktır.
Evet.
Her kendi manasında.
Evet. Her kendilik.
Şahıs olarak değil mi?
Değil mi? O bilme durumu yani.
Evet.
Evet. E, dolayısıyla meylettiği hayvani bedenin zamiri olunca nefis, yani zamir derken ne anlıyoruz? Eşyanın yerini tutan değil, nesnenin yerini tutan. Varlıkların yerini tutan kelimelere ne diyoruz? Zamir, Zamir diyoruz. O dediğimiz zaman mesela bak perdeyi işaret ettim. Aslında perdeyi kastettim. Zamir oldu. Bir perdenin yerini tutuyor ya. E, nefis de meylettiği hayvani bedenin zamiri olunca, o daha çok onu ifade ettiği için bu yaşadığımız dünyada ağyarla perdelenen kötü bir nefis imajı veriyor bize. Bu bağlamdaki nefsimizin çevremizle haksız ilişkisi, yani bu bağlamdaki, yani dünyaya ve cismaniyete meyleden nefis anlamında düşünelim şimdi. Bunun çevreyle haksız ilişkisi bir ben bilinci doğuruyor. Sen çevrenle haksız bir ilişki kur. Sendeki ben bilinci o ilişki üzerinden ortaya çıkacak. E, dolayısıyla biz buna ne diyoruz? Enaniyet diyoruz. Haklı bir zeminde o ben bilinci ortaya çıksa ona ne diyeceğiz? Ferdiyet diyeceğiz. Bak, birisi enaniyet, biri ferdiyet. Enaniyet haksız bir zemine dayalı olarak ortaya çıkıyor. Ferdiyet ise haklı bir zemine dayalı olarak ortaya çıkıyor. Haklı bir zemine dayanan o birey bilincine, yani hakka, hakkaniyet üzeri olan ben bilincine ne diyoruz? Ferdiyet. Ama butlaniyet üzere, yani haksızlık üzere. Butlaniyet batıl olan, haksız olan. Onun üzerine bir ben bilinci ortaya çıkınca, bir birey bilinci ortaya çıkınca ona ne diyoruz? Enaniyet diyoruz. O kadar birbirine benziyor ki bu ikisi de ben. Ama birisi diyor ki ben Allah'ın halifesi olan benim. Biri de diyor ki ben Rabbiniz olan benim. Yani Firavun'daki o ben sizin yüce Rabbinizim dediği ben, işte bu enaniyetin tezahürü.
Bu haksız bir ilişki üzerinden bir ben bilinci doğunca karşımıza ıslah edilmesi gereken, düzeltilmesi gereken bir zemin ortaya çıkıyor. Bunun da sembolik olarak e, aktarımları var. Mesela Mantukut Tayr bunun örneklerinden bir tanesi. Mantukut Tayr neyi anlatıyor? Aslında bu bir haksızlık üzere oluşturulan bu ben bilincinden nasıl kurtulabiliriz? O haklı bir temel üzerine bir ben bilincine nasıl kavuşabiliriz? Bunun öyküsünü anlatıyor Feridüddin Attar. Ne üzerinden? Kuşlar üzerinden. Mantukut Tayr. Mantukut Tayr öyküsünde işte kuşlar bir gün toplanıyorlar. Biz ne zamana kadar böyle atıl, batıl, sahipsiz, perişan bir halde dolaşıp duracağız? Gidelim diyorlar. Hütüt daha önce diyor Kaf Dağı'na gidip geldi. O yolları bilir diyor. Halleri bilir. Gidelim ona, bize önder olsun da biz Zümrüdü Anka'ya varalım diyorlar. Gelip Hütüt'ten kendilerine önderlik yapmasını istiyorlar. Hütüt de onları uyarıyor. Yani diyor ki bakın gideceğiz ama diyor orada işte yedi vadi var. Kaf Dağı'na giderken o yedi vadinin her birinin cazibe merkezleri var. Aslında nefsin yedi tavrının işaretleri değil mi? Her bir tavırda bizi haktan, hakikatten saptır, saptıracak cazibe merkezleri var. Bunlar böyle yükseldikçe rafine olan, incelen e, cazibe merkezleri. Dolayısıyla bir cazibe merkezi ne kadar incelirse, ne kadar soyutlaşırsa o kadar da etkili ve tehlikeli olmaya başlayabiliyor. Çünkü rafine olunca sen onu çok net fark edemeyebiliyorsun. En alttaki tuzakları herkes anlıyor işte diyoruz mesela. Nedir işte? İşte paradır, statüdür, şudur, budur filan, bunu herkes anlıyor. Değil mi? Ama insan düşün ki öyle bir hale geliyor ki insanın en büyük perdesi ne oluyor? Hakikati idrak etme, hatta kendisi oluyor. O kendilik dediğimiz durum var ya, senin Rabbin arandaki en kalın, en büyük perde haline geliyor. İşte onu çözmek, onu fark etmek müşkül. Nefsimizi bu haksız bağlamdan kurtarmak, o yedi vadiden geçirmek, Ee, ancak bir tezkiye ve terbiye ile mümkün. Biz buna ne diyoruz? Seyr-i sülük. Bunun için heva ve heves yolları, şehvet ve hiddet kanalları kapatılmalı. Bak, hem tabiatın tezahürü olan şiddet ve hiddetten hem de nefsin tezahürü olan heva ve hevesten kurtulmamız lazım. Bunların kanalları kapatılmalı, bunların safrası, tortusu temizlenmeli. Böylece nefis kötülükleri emredici o buyurgan tavrından kurtuluyor, kötülüklere pişman oluyor. Hangi tavra yükseliyor? Levvameye. Değil mi?
Emmare
Evet. Nefsi emmare, günah, kötülükleri emreden bir tavırdan yine kötülük var. Ama kurtulduğu ne orada?
tevbe.
Artık emredici olmuyor.
Evet.
Pişman olan bir hale bürünüyor.
Yapıyor.
Biraz daha terbiye ediliyor, tezkiye, tezkiye ediliyor. O pişmanlık onda salih amele dönüşüyor. Haddini bilen bir insan olma durumunda netleşiyor. Bu kez nefsi mülhime dediğimiz durum ortaya çıkıyor. Ne oluyor? İlhamlara hazır oluyorsun.
İlhamlara mazhar oluyor, hazır oluyor.
Evet, Rabbinden kalbine gelen ilhamlara hazır hale geliyorsun. E, bu kez terbiye ve tezkiye devam ediyor, olgunlaştırılıyor. Bu kez o iyi haller sende artık makama dönüşüyor. Yani kalıcı oluyor. Kalıcı olduğu zaman sen haddini bilen bir insan oluyorsun, itminana eriyorsun, bir doyuma ulaşıyorsun. Diyorsun ki sen benim Rabbimsin, ben senin kulunum. Bundan da razı oluyorsun. Buna da ne diyoruz? Nefsi mutmainne. İşte nefsin itminana ulaştığı tavır. Demek ki yedi tane nefis yok. Biz şimdi dört tanesini söyledik. Sonra ne oluyor? Nefsi mutmainnenin şubeleri söz konusu. Yani raziye, marziye, kamile dediğimiz daha üst tavırlar söz konusu. E, yedi tane nefis yok. Tek bir nefis yedi tavırda tezkiye edilerek nefis bir hale geliyor. Dede Paşa Hazretleri öyle dermiş. Efendim bu yolda maksat nefsi nefis hale getirmek.
Helal.
Değil mi?
Evet, çok güzel. Nefis olmuş diyor ya.
Nefsi nefis hale getirmek.
Çok tatlı olmuş, nefis olmuş diyor.
Heh, nefis. Yani Rabbin senden razı oluyor, sen de Rabbinden razı oluyorsun. Dikkat edin. Rabbin senden razı oluyor, sen Rabbinden razı oluyorsun. İnsanın Rabbinden razı olması çok zordur.
Çok zor.
Rabbin rahmetiyle, merhametiyle, affediciliğiyle senden razı olur da senin ondan razı olman, çünkü senin affedici bir yanın yok.
Ne yapacaksın abi?
Değil, biz kendi kendimize merhamet edici değiliz.
Affa mazhar biri yok karşında zaten.
Evet.
Dolayısıyla e, bu çok daha zor bir durumdur.
Onu kabullenmek.
İşte bu anlatılan kemalat bir denge. Yani bu yedi vadi aşılınca aslında bu nefsin yedi tavrı anlatılıyor burada. İnsan ancak o zaman dengeye geliyor. Dengeye geldiği zaman ne, ne oluyor? Yaratılışta üzerinde bulunduğumuz bir fıtrat var. Allah bizi bir fıtrat üzere yaratıyor. Değil mi? Fıtrat neydi? Esma-ül Hüsna. Fıtrat Esma-ül Hüsna. Üzerinde yaratıldığımız denge durumu. Fakat bu çocukluktan itibaren bizde heva ve heves, hiddet ve şehvet bizi o dengeden <clears throat> savuruyor. Dengemiz bozuluyor işte. Mürşid-i Kamil diyor ki yaratılışındaki o denge durumuna seni tekrar getirmemiz lazım. Bu seyr-i sülük bu. Olmayan bir şey değil. Sen zaten o denge durumunda yaratıldıydın. Fakat farkına varmıyorsun. Farkında değilsin. İmam-ı Gazali diyor ki eğer geceler olmasaydı gündüzü fark etmezdik. Değil mi?
Tabii mümkün mü?
Biraz daha rafine bir örnek verelim. Eğer büyük iyilikler olmasaydı küçük iyilikleri
Fark etmezdik.
fark eder. Ya da küçük iyilikler olmasa büyük iyilikler demek bir mukayese imkanı veriyor bunlar bize.
Hı hı.
Anlatılan hal bir kemalat, yani bir denge durumu. Ülfet ettiği bedeni temsil eden nefis artık ülfet ettiği ruhu temsil etmeye başlıyor. Daha önce neyi temsil ediyordu?
Bedeni.
yüzde doksan dokuzdaki zaaftan dolayı bedeni temsil ediyordu. Ondan dolayı nefis kötü bir çağrışım yapıyordu. Ama artık sen mutmainne olduğun zaman, itminana ulaştığın zaman bu kez ruh, senin nefsin o cismaniyetin nakıs hallerini değil de ruh, ruh, ruhtaki kamil nitelikleri temsil etmeye başlıyor. O nefis bu kez ne oluyor? Nefis oluyor. Mesele nefsi nefis hale getirmek. Yani ruhun taşıdığı nitelikler dedik. Ne onlar? Allah'ın bir emri değil mi? Allah Allah'ın emrindendir ruh değil mi?
Evet.
Efendim. E şimdi Cenab-ı Hakk'ın emrin üzerinde, her emrin üzerinde sahibinin kemali vardır. Bir emir, emri verenin kemalini taşır. O zaman bizim üzerimizdeki ihya emri, yani canlanma emri, Rabbimizin emri, Hakk'ın niteliklerini taşıyor. O nitelikleri biz en genel haliyle söylersek ne? Hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar, kelam, tekvin diye sayıyoruz değil mi? Yani sekiz kemal sıfat. Bunlar o emrin üzerindeki niteliklerdir. Dolayısıyla eğer E, nefis, o kendilik, ruhu temsil etmeye başlayınca Cenab-ı Hakk'ın kemal sıfatları onunla aşikar oluyor. Selim kalp, Adem babamızla Havva anamızın, selim kalp dediğimiz bu değil mi?
Birleşmesi.
Selim kalp, yani Allah'a teslim olan kalp. Bu nedir? İşte ruhun, o kemalatı taşıyan ruhun arşıdır. Kalp Rabbimizin arşıdır değil mi? Cenab-ı Hak emriyle oraya oturuyor. Yani ruh dediğimiz onun emridir. Dolayısıyla ruh Cenab-ı Hakk'ın kalbe oturmasının bir ifadesi oluyor. E bu, bu selim kalp Adem babamızla Havva anamızın gölgesinde mevsimler boyu oturdukları ağacın altı. Kaybettikleri huzurun şehri. Kavuşmak istedikleri sonsuz vuslatın ışığıdır. Yani bunu bu şarkı sözüyle ifade ettik. Bu çok ünlü bir şarkı ya. Gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz bir ağaç. Kimin öyküsü bu? Aşıkların öyküsü değil. E o gölge, o gölgesinde mevsimler boyu oturduğumuz ağaç neresi abi? Ağaç, dünya ağacı. Şecere-i kevn. Evet, bu kainat ağacı. Biz bunun gölgesinde oturuyoruz. Bir mola süresidir bu. Efendimiz ne buyuruyor? Ben bir yolcuyum değil mi?
Bir mola.
Evet, şu ağacın gölgesinde oturan bir yolcuyum diyor. E biz de şimdi dünyada böyle bir şecere-i kevn dediğimiz bir gölgelikteyiz. Bu marifet olursa bizde o ağaç bize neyi hatırlatır? Hatırlatır. Sevgiliyi hatırlatır. Biz Adem oğulları o huzura yeniden kavuşabilmek için varoluşumuzun iki yönünü, bir yönü ten, bir yönü can değil. Ten ile can. Evet, varoluşumuzun iki yönünü, yani ten ile canı cennetteki dengelerine, yani fıtrata ulaştırmış oluruz. Eğer bu dengeyi yakap yakalarsak. Görevimiz bu hale ulaşmak.
Teskiye.
Tene bakan yönüyle yürek, cana bakan yönüyle gönül diyoruz değil mi? Kalbi. E şimdi bu kalp iki yöne de baktığı için, hem ten hem de cana baktığı için bütün onların özelliklerini, sırlarını kendisinde topluyor.
Dolayısıyla bu nasıl bir ayna? Cami bir ayna. Yani kapsayıcı bir ayna, toplayıcı bir ayna. E bu halinden dolayı gönle biz ne, ne diyoruz? Nazargahı ilahi diyoruz. Allah kalbe nazar ediyor. Niye kalbe nazar ediyor? Çünkü insan kalbi hem dan, hem tenin hem de canın vasıflarını kendisinde topluyor. Arifler yüreğe kalbin mülk yönü, şu yürek dediğimiz aslında bir et parçası değildir. Değil mi? Bu et parçası aslında bir makamdır. Sizde bir <coughs> organ var ki, bir parça var ki o ıslah olursa evet, hepsi ıslah olur buyuruyor ya şimdi.
Bütün vücut İslam.
Orada işaret etti. Bu yürek aslında bir temsil makamı.
Nişan.
Evet. Neyi temsil ediyor? Hem mülk hem de melekut.
İkisinin
Çünkü tenle canın birleştiği bir kavşak orası.
yer.
Yüreğe kalbi mülk yönü, yani duygu, düşünce, bellek yönü, gönüle ise kalbin melekut yönü diyoruz. Yani şuur, vicdan, idrak, akıl ve irade neyle ilgili? Melekut yönüyle. Birincisi ne yönüydü? Birincisi duygu, düşünce, bellek yönü. Diğeri şuur, vicdan, idrak, akıl ve irade yönü. Birey bilinci işte bu kalpte yerleşiyor. Demek ki bu ikisini toplayabilirse birey bilinci kemale ulaşıyor. Kalbin makamı göğsümüz olsa da yürek dediğimiz için akletme fiiliyle semavidir.
Nişan yeri.
Akletme fiiliyle semavidir. Bu yönü bakımından insana alim denir, arif denir, müdrik denir. Allah'a muhatap olan, sorumlu tutulan, ceza gören, mükafat alan işte bu ruhani yönümüzdür. Çünkü müdrike bu yönle ilgili. Kalp insanın mahiyeti. Madde ile mananın birleştiği kavşak. Akıl, ruh, Allah'ın tecelli ettiği nazargah, ilahi latife gibi, gibi anlamlar taşıyor bundan dolayı. Dolayısıyla kalbin camiyeti aslında insanı ifade etmek için kullanılıyor. Yani kalbin kemale ermesi insanın kemale ermesi anlamındadır. Kendilik ağyarla perdelenen nefiste ben bilinci olarak ortaya çıkarken nurlarla perdelenen kalplerde halife bilinci olarak ortaya çıkar. Artık orada insan ben demek istemiyor, değil mi?
Hilafet kalp ehlinin nurani ve en büyük perdesidir. Hilafet kalp ehlinin nurani ve en büyük perdesidir. Bakın. Çünkü sözün başında ne dedik biz?
Nurani
Kaç türlü perde vardı?
Nurani perde. Nurani.
İki türlü. Biri neydi?
Nurun mani nur.
Ağyarla perdelendi. Ee, bir de nurlar, nurlarla perdelendiği iki durumdan söz etmiştik. E bu ne şimdi? Hilafet kalp ehlinin nurani ve en büyük perdesidir. Hak kamil kulunu bu perdeyle korur. Siz güneşe bakamazsınız. Ne yapıyorsunuz? Bir isli camdan bakıyorsunuz. Araba sürerken güneşe doğru ne kullanıyorsunuz?
Gözlük.
Ne renk gözlük kullanıyorsunuz? Siyah gözlük. Hadi işte o nurani perde dediği o. Dolayısıyla eğer insan halife olduğu bilincinde yaşarsa, yani o perde onun için bir rahmet vesilesi olur. Cenab-ı Hak bizi feraset ehli eylesin. Cenab-ı Hak halifelik bilinciyle yaşamayı bize ikram eylesin. Rabbimiz işimizi kolay, kolaylaştırsın. Hayırla tamamlasın. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.